Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için rengarenk sabunlar yapmayı öğreteceğiz.
Sizler de bizim gibi çeşit çeşit sabunlar yapabilirsiniz. Bu sabun bazı arkadaşlar, bunu hobi mağazalarında veya internetten satın alabilirsiniz.
Bir adet rende.
Bir adet kap. Yemeklerde kullanılmayan bir kap tercih edebilirsiniz.
Bir adet kaşık. Bir adet buz kalıbı. Farklı renklerde pastel boyalar.
Cezve. Bunu annelerinizden gizli alsanız çok daha iyi olur.
Bir adet kolonya. İlk olarak pastel boyayı rendeliyoruz. Bu kadar yeterli olur.
İlk olarak sabun bazımızı kesiyoruz. Azıcık bunu küçük yapıyoruz.
Kestiğimiz sabun bazlarını özenle cezvemizin içine yerleştiriyoruz. Cezvemizi ocağa koyuyoruz. Bu işlemi yaparken büyüklerinizden yardım alın ve ocağın altını yakıyoruz.
Erimesini bekliyoruz.
Mor pastel boyayı ekliyoruz diyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ne diyeceğiz?
Böyle diyeceğiz. Arka plan.
Ben arka planlıyım.
<laughs> Evet, şu an arka planı çekiyorum. <laughs> Biraz doğal olsun dedim. O kadar katı olmasın. İşsizlik. Deredin.
Pastel boyalarımızı cezvenin içine koyuyoruz.
Kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Kaşık yardımıyla ama.
Cezvemizi yeniden ocağın üstüne koyuyoruz ve kısık ateşte <laughs> pişiriyoruz. Isıtıyoruz.
Evet. Isıtıyoruz. Isıtıyoruz.
Kaynamış olan sabunumuzu
Ocağın altını kapatıyoruz.
ocağın altını kapatıp koyuyoruz <laughs> yere.
Nereye? <laughs>